Sese doğru. Gelin gençler. Sevgili Emirman yanımda, hoş geldin Emirman. Hoppala cuppala hoppala cuppala hoppala cuppala hoppala cuppala hoppa.
<laughs> Yeme. <laughs>
Emirman geldi, ziyarete gelmiş sağ olsun. Fall Guys oynuyoruz. Kes bıldırıyı. Hazır mısın? Get ready.
Son derece.
Get ready hemen kardeşim, get ready.
Get ready. Bastım.
İki kişi yan yana oynuyoruz. Sevgili Emirman da yan bilgisayardan oynuyor. Ben de bu bilgisayardan oynuyorum.
Evet.
Bakalım neler olacak. Eğer bu videoya yirmi beş bin like gelirse, bakın çok istemiyorum, yirmi beş bin like gelirse ben Emirman Ümidi falan üç sayıyı arttıralım istiyoruz. Beni yorma, yanağını çabuk yumruk attır kendine. Aferin adam ol bak.
<laughs>
<laughs> Öyle. Ve ilk round başlıyor. Dur ya, bayağıdır oynamıyorum ya ben de.
Hadi bakalım.
Hazır mısın?
Ben senin ekrana bakarak oynuyordum <laughs> Unutmuşum oradan.
Hayır. <laughs>
<laughs>
Aa, ben en son kaktüslü kalmışım. Oğluşum kaktüslü oynamıştı. Dur, ölmeyeceğim. Buradan bir kerecik. Aa, ilk defa, ilk defa. Hayır. <laughs> İlk defa geçecektim orayı.
Ben geçtim gidiyorum abi.
Lollipop vurdu. Ha, ilk defa orayı düz geçecektim ve lollipop.
Aa, bu harita harita değişmiş.
Aa, bu ne? What? Bir dakika, ben alışkın değilim. Gelen vurdu, giden vurdu.
Hayır hayır ya.
Gelen vurdu. Ben e, dis şey oldum. Diskalifiye oldum.
Hayır atla, hayır girme. Hayır ya, hayır. Aa, aldı götürdü.
Ah.
Geçtim. Ben koşuyorum.
Çok iyi gidiyorum. Sessizim. Oy. İyi geçtim, dur. Ama ben öyle olduğunu beklemiyordum hiç. O yüzden biraz şu anda şey oldum.
Mor Mordan gitme, morlar da vuruyor artık.
Lollipoplar bana vurmayın lollipoplar. Gittim gittim gittim. Oy, geçtim, tamam.
Hop geçtim, ben geçtim.
Şurası çok riskli. Çok riskli ama biz risklerin adamıyız.
Hadi.
Riskler bizden sorulur aralarda slalom bebeğim.
yirmi otuz.
Slalom bebeğim. Yes, işte bu qualified.
Güzel güzel.
Ve kırk üç remained, kırk üç qualified diyor.
Bu arada artık oyunda şey yok. Hileler artık yok yani.
Evet, anti cheat olayını yapmışlar galiba. Ba- banlıyorlar direkt şakırtlanak.
Evet. Eğlenceli.
Kaktüs baby ve bakın. Allah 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 Allah. O iner aşağı. O iner aşağı. İndi valla. Çıkma sakın. Tamam, güzel. Ee, şu iner aşağı. İndi valla. Çıktım, güzel. Oo, birinci gidiyorum. Çekilin üstümden. Hayır. Öyle bir takıldım ki. Çok kötü takıldım.
Hayır hayır ya ben.
Ortadan gitmek lazım buradan. Evet, burası açılır. Açılır. Açıl, açılsana. Orta açılmıyor. İnan. Aha, bazı şey yapmışlar. Çok pis sıkıştım. Çok pis sık.
Evet.
Açılmıyor. Açılmıyor. <laughs> Ay, bu ne? Ya bir şey söyle.
Hayır hayır hayır.
Değiştirmişler galiba hakikaten bazı şeyleri.
Evet bayağı değişim. Ben uçtum gidiyorum.
Tamam, ben kayıyorum.
Kayıyorum.
yirmi gidiyorum lo
Hayır açılmıyor.
ve geçiyor.
Açılmadı. Açılmadı vallahi açılmadı.
Kaçtın sen? doksan dört. Ha, sen de eliminated.
Hayır açılmadı. Açılmadı.
Ya ya.
Ortadaki var ya takıldı, açılmadı.
Ya hemen işte orada geçecektin.
Senkron açılmadı.
Emirman güle güle oldu. Beni izle birazcık. doksan dört on bir. yirmi dokuz kişi kalmış.
En kötü diye bayağı zor bu.
Ay! Meyveler hepsi bak hepsi bana vuracak. Muzundan tut armuduna. Hepsi bana vuracak ama taktik yapacağım. Hazır mısın?
En sıkıntısı şu odun vurması. Odun vurmazsa geliyor.
Konuşma, konuşma, konsantrasyonu bozma.
<laughs> Hadi bakalım.
Çok iyi gidiyorum. Bence çok iyi gidiyorum. Bence kimse gitmiyor. Ne oldu? Ne oldu? Niye takıldım orada ben? Abi bir şey söyleyeceğim. Hiç kimse gidemiyor hakikaten. Ne yapmışlar bu oyuna? Değil mi? Çok geri geri gidiyoruz.
Bayağı zorlandı sanki.
Dur ben kendimi kaybediyorum sürekli. Hadi geldim geldim. Geleceğim tabii ki. Hayır. No no. Yes. Gidiyorum. Gidiyorum. Allah var gidiyorum. Bakın geri geri bile geçebilirim. on yedi on yedi dur.
<laughs> Fark etmedim onu ya. Ve bayağı elenen olmuştur burada.
Evet.
Kaçtı? yirmi dokuz muydu?
yirmi dokuzda on yedi.
Bakalım kaç kişi elenmiş? yirmi yedi. Aa, iki kişi çıkmış.
on yedi
on yedi kişi. Daha on yedi, on yedi, on yedi, on yediymiş. Sen kaç yaşındaydın?
on sekiz.
on sekiz oldu, reşit oldu.
on yedi Bitti.
Kuyruk kapmaca. Ve finalde değil bu.
Sen benim kuyruğumu çaldıydın.
Tekli kuyruk muydu bu?
Evet.
Ay.
Hayır, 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 tekli kuyruk değil. Final.
Takımlı değil ki bu.
Evet, herkesin tek.
Evet, ne olur benim kuyruğum olsun.
Herkes
Hayır.
Sen benim kuyruğumu çaldıydın, hatırlıyor musun?
Gel buraya. Kaçma, gel buraya. Çok pis ısıracağım seni. Ay neye basıyordum? Lan lan yanlış bastım.
Çekeceğim onu.
Gel buraya.
Aa, dur dur dur. Nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor? Aşağıda var.
Ay! Alamıyorum kimsenin kuyruğu. Var mı onların kuyruğu boşmuş? Ay iki tane gidiyorlar. Dur önlerine geçmem lazım. Önlerini kesmek lazım. Ya bıraksana beni, manyak mısın? Ya!
Tamam daha bir, bir buçuk dakika var.
Kaçarım, Allah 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 der genç Osman.
Kaç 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 kaç. Dur ben de seni izleyeyim bari, taktik vereyim.
İzle oğlum, izle, çabuk izle.
Kaktüs neredesin?
Hayır. Hayır gelme.
Abi kaç. Ö- ö- önüm boş, önüm boş, kaç.
Ya kaç.
Önüm, önüm boştu.
Aha. Hayır. <laughs> Hayır. Kendimi akıllı sanmıştım.
Ya.
Hayır ya, nasıl gördü oradan? Etrafıma niye bakmadım ben?
Aşağı atlayacak oradan. Aa, geliyor geliyor geliyor. Geliyor sana doğru. Aldı kaç.
Kaçamıyorum. Tık sıkıştı sıkıştı duvar.
Hayır.
Ne oldu? Kimde kuyruk? Kuyruk kimde? Ne olur ya? Hayır ya.
Evet.
Ya yirmi bir saniye. İnanılır gibi değil be.
Aldın aldın önüne. Hayır.
Gel buraya. Gel kaçma, acımayacak. Hayır!
Evet acımadı abi.
Ya on iki saniye ne olursun ya.
<laughs>
Lütfen. Lan oğlum.
Eğlendim ben. Hayır bas bas. Bir saniye.
Ya bastım vallahi bastım, almadı ya. Puy. Bir daha başlıyoruz, haydi bakalım. Allah Allah Allah, tutmayın sakın. Lütfen bir kere geçeyim şuradan ya.
Allah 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 Allah.
Bir kere geçebileyim ya, bir kere.
Çekil çekil çekil. Geçtim hayır.
Evet. Vallahi geçtim ilk defa.
Ya nazar değil.
First time. Burası çok önemli. Burası çok önemli.
Nazar değdi ya. Çekil ya.
İyi gidiyorum. Ay orası ne oldu öyle? Oy cheat yaptım şu an. Hop hop hop.
Çok iyiyim be. Çok iyi. Zıpla çocuğum, aferin. üç, ilk üç içerisindeyim. Ben bu sefer sağdan gideceğim. Çekil adamım.
Ya çekil bırak.
Ay ay ay. Of, vuruyordu vallahi.
Ya hayır hayır.
Güzel yırttım. Burası çok zor.
Geçtim. Tamam.
Aa, bu yoktu. Bu yoktu. Bu yoktu. Bu yoktu.
O ne be?
Geçtim. Birinci geçtim. Birinci geçtim. Birinci.
O ne be?
Yes. Emirman'ı izliyoruz şu an.
Hayır hayır.
Oğlum qualified ol şurada ne olur geç. Lan geçsene bu tarafa.
Geçtim.
Zıpla zıpla. Yes, bir daha bir daha. <laughs> Son anda.
Tamam geçtim.
Gelişe bak.
<laughs> Abi burayı ben ilk defa oynuyorum. Mor var ya.
Allah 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 Allah. Ben sarıda kalacağım. Hoppa. Çok iyiyim. Tutmayın beni. Vallahi tutarım. Hepinizi tutarım. Gel bir sarılayım sana. Emirman gel bir sarılayım sana.
Abi dur kaçıyorum ben.
<laughs> Oy düşüyorum.
Ben.
Gel buraya. Hayır sen değilsin. Sen Emirman değilsin. Lan ne yapıyorsun? Bıraksana beni.
Abi.
Oy! Son anda.
Hayır atma atma.
No no no. Ne oldu? Aşağı mı ittirdiler seni? Ha?
Abi ya. <laughs> Ne oldu? Aşağı bitirdiler seni.
<laughs> Ya atlayamadım ya.
<laughs>
Top. Dikkat. Hayır! Bütün toplar bana değiyor.
Geçtim. Çok güzel. Çok güzel.
Geçtim. Toplar lütfen. Çekilin. on yedi.
Gel buraya. Hayır.
Yes! Qualified.
Hayır.
Çabuk. Sen de. İşte bu.
Oh! Seni çekeceğim diye ölüyordum.
Ne yaptın?
En son geçtim.
Oğlum niye benimle uğraşıyorsun sen? El alemle uğraşsana.
<laughs>
Fall Guy doksan dört on bir neler yapıyordu kaktüsüm benim.
Otuzuncu geçtim.
Merhaba.
Abi otuzuncu geçtim ben ya.
Merhaba diyor. İkimiz aynı oluyoruz.
Evet. Hayır.
<gasps> No.
Hayır. Şu oyunu kaderini değiştirin.
Hadi ulan sarı. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
İttirin ittirin çocuklar hadi. Abi ittir şunu.
İttirdim, o gitti, tamam. Geri dön.
Nereye? Hop. Hop.
Oy çok iyi vurdum. Bir tane kırmızı çalıyorum.
Abi mavi.
Vallahi çaldım. Yes.
Gel bakayım mavi. Hayırdır kardeş?
Dur vuramadım.
Mavi.
Ya oğlum bir gidin kendi topunuzu şey yapın ya.
Aa.
Güzel. Oğlum sarılar iyi, iyi gidiyor. Sakın çıkma sen top.
Abi ittir ittir.
Ha ittirdim, tamam, o garanti gitti. Öyle bir şey yok. O bizim topumuz.
Tamam güzel.
Çaldırtmayız. Oğlum otuz dört saniye var diyor ya. Tam o da gitti.
Abi dört topumuz var. Sıkıntı yok şu anlık.
Tamam.
Tamam güzel.
Uy iyi vurdum. Oy <laughs> ya rovaşata yaptım topa.
Tamam. Mavilerde sıfır top.
Oğlum çok iyi oynuyorum.
Abi bizim sarı takım kaderi bozacak galiba.
Vallahi ya. Sarıların kaderi on saniye diyor lütfen. Hayır kırmızı. Yok öyle bir şey.
Tamam maviler sıfır abi, maviler elendi. beş tane.
Oğlum son anda her şey değişebilir, dur. Aldık mı? Yes işte bu.
Evet.
Sarıların kaderini bozuyoruz.
Aynı takımdayız.
<laughs>
<laughs> Aynı takımdayken bile hoppala cuppala.
İşte bu be. Ne oldu? İlk defa sarılarla bir maç aldım ya.
<laughs>
Ve yirmi kişi, güzel gidiyoruz.
yirmi.
Manavcı dükkanı. Manavcı dükkanında. Hop.
De, deş atayım mı?
Hop. Hayır bana vurdular. Hayır. Aşağı düştüm.
Hayır.
İlk defa gördüm böyle bir şey. Hayır. Ay ikinci kez düşüyorum. Eyvah. Ben böyle bir şey yaşamadım daha önce ya. Bu ne?
Koş.
Aa, çok iyi gidiyor.
Hayır.
Hayır. Altı, altı ne olur.
On.
Lütfen hiçbir şey değmese geçebilirim bir ihtimal. No, hayır karpuz yapma bana. No ya, no ya. Aa, final round.
Final.
Jump showdown mı?
Ay abi ikisi birlikte dönüyor.
Aa, bu kolay ya.
Kolay değil.
Yaparsın, yaparsın bunu.
Altı düşenden bu. Blaze yapmam lazım. Hayır.
Ne yapıyorsun ki sen? Niye oraya gittin ki?
Oy.
Ortalarda gez diyorum. Uç. Zıpla. Ortada gez. Mavinin orada gez. Ben titrerse söyleyeceğim sana. Zıpla.
Versen.
Or dikkat. Tam orada dur.
Oy.
Orada dur.
Hayır.
Dikkat et.
Gel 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 gel.
Oğlum çok gidiyorsun çok.
Tamam tamam.
Tam hızlanmaya başladı. Zıpla. Zıpla. Güzel. Oğlum kimse ölmüyor. Zıpla. Hayır.
Hayır hayır.
Hayır niye zıplamadın? Tamam. Oy. Oy. Oğlum zıpla. Zıpla. Ne yapıyorsun? Niye bekliyorsun? Oğlum ben de çok kötü görünüyorum. Zıpla. Dur. Tamam. Stres yok. Güzel. Atlarsın oradan. Final oğlum bu. Oy. Birileri daha gitti.
Hayır.
Sakın. Oh.
Oh, hadi.
Zıpla. Zıpla. Güzel oynuyorsun. Panik yapma.
Hadi biri daha gitsin.
Üç kişi kaldı.
Tutma, hayır tutma, hayır tutma, hayır.
Adam biliyor oğlum işte. Sana sen tutsaydın ya. Niye tutmadın? Baksana öyle oynuyorlar.
Şimdi atla. Slime geliyor. Koş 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 koş.
Ay hayır. No no no. Yukarı çıkar mısın?
Sakın sakın sakın. En uçta. Sağa doğru sağa doğru.
Oh, oh, hay hay hay. Oh, hay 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 hay. Hay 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 hay.
Hadi hadi hadi.
Ah, geç geç.
Geç.
Ah.
Geliyor geliyor, slime tam altında, koş. Güzel güzel gidiyor. Güzel denge tahtasından güzel geçti.
Ah.
Burası gıcık biraz yavaş. Ortalardan gidiyor, garanti alıyor. Çarptı ama yıkılmadı, ayakta. Geçti güzel. Ya tek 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 geç geç abi geç geç geç. Tek tek. Koşma koş. Hiç acele yok, hiç acele yok, geçtin. Çok güzel, çok güzel.
Ah.
En uçtan. Temiz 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 temiz. Hayır hayır. Atla. R iki.
Tutunamıyorum R iki ile.
Yok artık.
No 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 no.
Hala bir şans var. Slime gelmedi.
Ah, ah.
Şimdi geliyor, koş. Koş çabuk koş. Geldi koş. Abi hiç bekleme.
Hiç bekleme diyorsun da. No!
Dört kez düştü ya.
Bak burayı geçemezsem ben oyunu bırakıyorum gençler. Demedi demeyin bana. Hop. Hop en öndeyim.
Abi en önden gitme bak, en önden giden hep ölüyor. Hep ölüyor en önden giden. Evet en öndeymiş. Gene de var. Ah! İyi, iyi geçti abi. Geçerim ben çok. Ah, ah, in in tamam pembeli in aşağı. Heh, heh pembeli ha. Aferin pembeli. Sarıyı tutturdum. Çok güzelim. Çok iyiyim be.
Hey be, hey be ya.
Ya oynuyorum ya. Tahterevalli benden sorulur ya.
Hayır.
Yani yürüye yürü. Bak bak bak. Bak. Şansın yaver gitti mi gidiyor bu oyunda. Gitmedi mi kendini yırtsan da ne fayda bak. Bak hiçbir şey yapmıyorum gençler. Yürüyorum sadece. Easy.
Oy, Nasıl oynadım, nasıl oynadım, nasıl oynadım.
Oy son anda.
Hayır, sakın direğe çarptım.
Merhaba. No no, nonik nonik yapıyorum. Tutma beni. Terbiyesiz, tutma beni.
Geçtim, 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 geçtim.
Bak bak robot dansı yapacağım. Ci ci ci. Lan bıraksana beni ya. Ci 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 ci. Ci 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 ci. Lan bıraksana beni, robot dansı yapacağım manyak. Ci. Ya o değildi, şuydu.
Solda mısın, sağda mı?
Şu. Bak bak bu tavuktu. Dur robot dansı. Ya robot dansı yapar mısın?
Geldi,
Bu da değil. Robot dansı nerede? Ci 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 ci. Ben geçeyim de. <laughs> Ee, portakal. Dur bulamadım. Ben kirazın üstündeyim.
Ben de kirazdayım. Ben karpuza geçiyorum. Sen kirazda dur, ben karpuzdayım.
Kiraz, karpuz, üzüm.
Karpuz, üzüm, kiraz.
Karpuz şuydu.
Karpuz
Buydu değil mi?
Buradayım, buradayım.
Yes. Bitti artık, bitsin ya, tamam ya. Daha mı var? Yes.
Kimse eğlenmiyor burada ya.
E öyle bize easy geliyor. Bınk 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 yapacak üç kişidir Allah. <laughs> İlk defa gördüm.
Sıfır.
Düşen yok.
Evet.
Sevgili YouTube bana şey göndermiş, bir şeyler göndermiş. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Teşekkür ediyoruz YouTube şimdiden. Kutu açılımı yapıyoruz. Bakalım içinde ne çıkacak. Hiçbir fikrim yok gençler. Bir etkinliğine katılmıştım sevgili YouTube'nin.
Game ne yazıyor? Gamescom.
Kutuyu açamıyoruz bir türlü. Şöyle yapayım, siz görün.
Oo, güzel şey Koktu.
Ben de bilmiyorum ne var. Siz bakın. Vallahi ilk siz görüyorsunuz. Ne bu? Bir dakika, bunlar ne?
O ne be?
Çanta var. Dur bakayım.
Hı?
YouTube Gaming Week bir tane. Dur ne olduğunu bilemedim.
Tutayım mı abi ben sana?
Burada bir tane kağıt var. Bir dakika. Tamam sen tut ya. Ben şuradan bakayım. Aa çorap. <laughs> Vay, YouTube Gaming çorapları. Çok iyi değil mi ya? <laughs> Çorap.
Sticker.
Sticker.
Oo, para göndermiş galiba.
He.
<laughs> Zarfla.
YouTube Gaming. Laptop göndermiş YouTube. Dur şöyle göstereyim.
Hazır mısın çıkana?
Laptop dur oğlum dur. Laptop var burada ya. Şöyle. Oy. Ha, lap, laptop, <laughs> laptop'tan çıkar.
Güzel laptopmuş.
Dur. Gamescom iki bin yirmi Experience. Ya bunlar bana silip don mu göndermişler? <laughs> Ne yapmışlar ya? Maske mi bu yoksa? Dur bakayım. Yes. Gençler maske. Şimdi şunu da bir ne olduğunu bir anlayalım ya. What?
Ne? Ne oluyor be?
What is going on?
Tuttum burayı.
Ne bu ya? Kefen mi ne bu? <laughs>
Abi bu halı gibi bir şey ya.
Neyse tamam. Halı gibi bir şey.
Bir dakika.
<laughs> Tamam.
Sence ne çıkacak?
Bunu da koyalım. Ya bir dakika dur dur ya. tek tek ya tamam bir dakika dur.
Son bir tane.
Yalnız maske benim ağzım için giriyor bak. Puppet Show gibi oldum. <laughs> Başka ne var?
Son. Hazır mısın?
Son.
Sence ne çıkacak?
Hazırım. Hıyar.
<laughs> Aa, çok özel bir şey.
Vallahi mı?
Cidden. Bayağı güzel.
Göster, tamam göster. O ne oğlum? Aa!
Stream Deck geldi.
What? Ulan bileydim almazdım ki. <laughs>
O.
Aa, keşke açaymışım önceden gençler. Elgato Stream Deck yayın için özellikle.
Ya ki, kime kime niyet kime kısmet işte.
Aa, on beşlisi. Gençler satılık var benim bir tane.
<laughs>
<laughs> Fazla isteyen varsa.
Let go da ekleyin.
Teşekkür ediyorum YouTube'e. Gençler bu canlı yayınlarda.
Aa, YouTube özel. Sanki YouTube yazıyor bak bak.
Ha evet, YouTube Gaming'e özel yapmışlar.
YouTube Gaming.
Şöyle göstereyim.
Kullandıkça bizi hatırla diye galiba.
Böyle düğmeye basıyorsun, sahne değiştiriyor falan böyle. Vallahi teşekkür ediyorum YouTube ya. Cansın sen.
<laughs> Ama benim favorim şu ya.
Çorap ya. Ben çorapları giydikçe size hatırlayacağım <laughs> YouTube.
Bunu giy.
Pekala, bu videonun da sonuna geldik. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Sizi çok çok sevdiğimizi... Kart, kart gönderiyorum. Bak bak bak. Bak. Dur dur dur. <laughs> Unutmayın. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Bu arada yıkanabilir maske bu kumaş çünkü galiba, öyle tahmin ediyorum. Bakın buradan da abone olabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuşturur kalpleri. Kalp kalbe karşı. İşte bu. Sevgiyle kalın.